Özlemim hep sana mı olacak? Yokluğuna nasıl alışır bu can? Yanındayken varlığına bin şükür ettim. Sana bakarken doyan gözlerim cenneti görmüşçesine parlaktı. Sensiz baktığım her yerde kör oldum. Sensiz sürgünlerdeyim. Özleminle sevdim seni. Sana hasret kalmayı sevdim. Sensiz baharlarım olmadı benim. Gülüşlerim sende kaldı. Yüzünün her zerresine aşina olduğum doğrudur. Güneşim doğmadı sensiz. Beni yakan ateşlere hep tebessüm ettim. Sendendir. Senden olmayan hiçbir söze kanmadım ben. Sana olan sevgimi anlatmadım kimseye. Sensizliğin en karanlık gecelerinde boğuldum ben. Boğazıma düğümlenen kelimeleri sana söyleyemedim. Kelimelerin altında ölmeyi sevdim. Ama etmedim senden şikayet. Uzak olsun, canı sağ olsun.